Şimdi korkunç bir ayet var. Her davetçi buna dikkat etmesi gerekiyor. Bakınız. وَلَا تَسُبُّوا الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَلَا تَسُبُّوا الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ فَيَسُبُّوا اللّٰهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ كَذَٰلِكَ زَيَّنَّا لِكُلِّ أُمَّةٍ عَمَلَهُمْ ثُمَّ إِلَى رَبِّهِمْ مَرْجِعُهُمْ فَيُنَبِّئُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Burada Allah bize ders veriyor. Ve diyor ki sakın ola ha Yüce Allah'ın dışına, yani Allah'ı bırakıp da Allah'tan başkasına ibadet edenler var ya, onların putlarına siz sövmeyin. Niçin? Eğer siz söverseniz onlar da Allah'ı söverler diyor. Ya Allah. Hatırlıyorum bir münazara var. Biri bir, bir tarikata mensup, diğeri de tarikata mensup değil. Böyle tartışıyorlar. Artık e, kızmaya başladılar birbirlerine. İşte adam diyor ki kendisine, senin şeyhin zındıktır. O da hiddetlenerek haşa senin Rabbin dedi. Haşa ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bak nelere sevk etti. Nereye? Nereye sevk etti onu, o öfkesi, nefsi? Allah'ı sevdi. Ya Allah. Allah diyor ya, وَلَا تَسُبُّوا الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Gerçekten o kişi şeyhine öyle bağlıydı ki, öyle bağlıydı ki, yani ona göre şeyh Allah'tır haşa. Çünkü adam diyordu ki, benim şeyhim mesela diyelim dünyanın o bir ucunda, sen dünyanın o bir ucunda olsan seni görür ve bilir ne yaptığını. Adam da dedi ona senin şeyhin zındıktır. O da senin, senin Allah'ı sövdü. La ilahe illallah. Kardeşim tartışmayı bilmiyorsan sus ya. Sus. Bir çuval inciri kaş düzelteyim derken gözü çıkardı. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Men kâne yu'min billahi vel yevmil âhir felyekul hayran ev liyasmut. Susun ya. Allah'a ve ahiret günü iman ediyorsan ya hayır konuş ya da susun. Tartışmayı bilmiyorsan sus.
Sus. O açıdan dikkat etmek gerekiyor. La ilahe illallah. Yani bu adam hasta, sen de doktorsun. Hikmetle davran. Hikmetle. Hikmetle davran. La ilahe illallah. Çünkü nefis araya giriyor. Nefis araya girdi bitti. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nefsinin şerrinden Allah'a sığınmıştı. Rabbi la tekilni ala nefsi tarfete ayn diyor. Ya Rabbi gözümü açıp kapayıncaya kadar beni nefsimle baş boş bırakma ya Rabbi. Başıboş bırakma ya Rabbi diyor. Feyesubbullaha adven bi gayri ilm. Bilgisizce, cahilce Allah'ı severler. Arap sevdi. Sevdi. Güya adam hayır yapıyor. Tartışıyor. Hidayet ettirecek. İslam'a döndürecek. Sözde. Bilmiyorsan sus. Yahu sus da adam sansınlar ya. Kezalike zeyyennâ likulli ümmetin amelehum. İşte Allah biz bunların amellerini süslü kıldık. Adam öyle inanıyor. Adam kırk elli sene şeyhinin dibinde ders almış, böyle görmüş. Herkes senin gibi değil ki. İdare edeceksin. Bu işinden çıkacaksan onunla tartış. Tamam. Ama cahilce, bilgisizce nasıl davranacağını bilmiyorsan, tartışırsan olacağı bu. Adam kırk yıl, elli yıl şeyhin, şeyhin dizin dibinde böyle görmüş. Bunu çevirmek kolay değil. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? La ilahe illallah.